Yeşilçam'la büyüdük.
Evet.
Hülya Koçyiğit'i ağırladınız.
Evet.
Ee, çok saygı duyduğumuz ve çok sevdiğimiz e, Türk sanatçılarımızdan, e, film sanatçı, sinema sanatçılarımızdan biridir. E, ve gerçekten bu isimler ve Yeşilçam tarihe geçmiş e, bir arşiv olarak benim e, ve benim gibi düşünen eminim çok sanatsever ve e, sinema sever vardır.
Evet.
Afyon'u nasıl buldu?
Çok beğendi. Ee, çok etkilendi. Hatta ya umuyorum e, bahsetmemde sakınca yoktur. Kendisine sormadım ama şöyle bir ifadesi oldu. Ayazin'ini gezdiğimiz sırada biz tabii hem kendi şehrimizin merkezini gezdirdik. Ulu Camimiz biliyorsunuz UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine girdi.
Evet, koruma.
Ee, diğer ahşap direkli camilerimizle, Türkiye'deki beş camiyle birlikte Ulu Camimiz de girdi. E, hem Ulu Camimizi gezdirdik, hem Mevlevi Camii'ni, hem buradaki müzelerimizi, Zafer Müzemizi, Afyonkarahisar Müzemizi gezemedik. Onu artık bir dahaki gelişine bırakmak zorunda kaldık zaman kısıtlılığı sebebiyle.
Evet.
Ve Ayazini, Frigya bölgesinde Ayazini köyümüzü gezdirdik. Bana Ayazini'ndeyken şöyle bir şey söyledi. Ellerimi tuttu ve dedi ki kendime esef ettim. Yani niye ben buralara daha önce gelmemişim diye kendi kendine sitem ettiğini söyledi.
Ya.
Ee, sağ olsun, gerçekten kalbi çok temiz, çok e, muhteşem e, bir insan, bir sanatçı. Örnek e, gerçekten e, bir isim. Bu anlamda e, kendi e, şehrimizi bu kadar e, beğenmesi ve kendi kendine belki niye şimdiye kadar gelmemişim, gezmemişim diye e, bu sitemi yapması bizi çok mutlu etti tabii. Çünkü biz her zaman e, burada onları e, seve seve, e, mutlulukla ağırlayacağımızı ifade ettik. E, ve inşallah bir sonraki e, şeyde tekrar e, bir festivalimiz vesilesiyle olabilir, başka bir program vesilesiyle olabilir.
Kalanları gezdireceğiz. <laughs> Evet.
Evet, merak ettirdik yani tekrar gelmek istemesi için.
Evet.